Herkese merhaba arkadaşlar. Makinede ilik nasıl açılır, nasıl dikilir onu göstermeye çalışacağım nacizane. Ben küçük bir tulum dikmiştim. Şöyle fırfırlı. Bunu dikmişken tam ilik açıyordum. Dedim bunu YouTube'a çekeyim, atayım. Çünkü bunda çok zorlanan var. Ben de ilk makinemi aldığımda zorlanmıştım. Aslında çok kolay, çok basit. Makinem Singer Promise 1408. Bu A101'den aldığım bir makine. Gayet güzel dikiyor. 2 yıldır da beraberiz. Hiçbir sıkıntısı da olmadı. Güzel, temiz kullandığınız zaman işinize yarayacak bir makine. Şimdi bu makinede bu ilik nasıl açılır onu göstermeye çalışacağım. Bunun için makinenin içinden çıkan ilik açma aparatı ve bir adet ilik açıcı keski diyeyim artık. Bu ikisi gerekiyor. Şöyle öncelikle makinemizde bulunan şu düz dikiş ayağını çıkaracağız. Bunu çıkarmak için bakın şurada bir ayak var. Onunla bu ayağı bıraktıracağız. Şöyle yukarıya doğru tek bir hamlede bıraktı. Bunu çıkarıyorum. Onun yerine şu ilik aparatını takacağım. Aynen bu şekilde yerleştireceğiz. Şu B arkada kalacak. Şuradan başlayıp iliğimizin boyunu şuradaki çizgilerden ayarlayarak dikeceğiz ve sonunda bitireceğiz. Bu düğmenin ayarını da şöyle yapabilirsiniz. Nerede? Mesela ben bu bebek kıyafeti olduğu için küçük bir düğme dikeceğim. Ama mesela şöyle büyük bir düğme dikecekseniz bu düğmeyi şöyle koyarak, şöyle koyarak, şöyle üstten bir çizgi, bir iz, alttan bir çizgi koyarak şu mesafeyi dikerek ilik açarsanız daha verimli, daha sağlıklı çalışmış olursunuz. Çünkü bunlar küçük düğme olduğu için bu küçük düğmeleri de açabilirsiniz ama benim artık elim alıştığı için hep aynı düğmelerle çalıştığım için şu üçüncü çizgiyi biraz geçince tam geliyor. Şimdi şu aparatı bir takayım. Şu aparatımızın şu kısmını dikiş makinemizin ayağını oturtturacağız.
Tam manasıyla böyle. Bunu tam altına hizalayarak şöyle göstereyim. Şurada dikiş makinemizde bir kol var. Şu kol. Bu dikiş makinesinin ayağını aşağı yukarı hareket ettirdiğimiz kol ile bu ilik açma aparatını buraya tam denk getirip bırakıyorum. Az önceki düz dikiş ayağını çıkardığımız şu kol ile bu aparatı dikiş makinesi ayağına tutturacağız. Şöyle bir kere yapmamız yeterli. Bakın aldı. Daha sonra da şu üstten gelen ipimizi şu boşluktan geçireceğiz. Ve artık dikmeye hazırız. Şöyle. Artık dikmeye hazırız. Hemen dikmeye başlayalım. Şimdi dikeceğimiz yere iz veya işaret koyduğumuzda ilk olarak ayağımızı oraya hizalayıp ayak kolunu indiriyoruz. Daha sonra makinemizde şöyle düğme için 4 tane ayar var. 3 kademede yapıyoruz. İlk önce şu 3 ve 1 yazanı 3 ve 1 yazan ayağımızı alıyoruz makinemizi. Daha sonra hemen şurada bir miktar dikeceğiz. Hemen dikeyim. İşte burası önemli. Şu iğnemiz kumaşımıza battığı şekilde asla bu kolu oynatmıyoruz. Bu iğnemizi ya yandaki kolumuzdan yukarıya alacağız ya da bunu yukarıda bırakacağız. İğnemiz her zaman yukarıda olacak. 1 ve 3 hizada bir miktar diktikten sonra ikinci hizayı alıyorum ve şuradaki ayarladığım çizgiye göre, düğmemin büyüklüğüne küçüklüğüne göre bir miktar dikiyorum. Bu kendisi geriye zaten gidiyor. Benim düğmem şu 3,5 santim kadar. Bu benim için yeterli. İğnemi havada yakalıyorum. Bakın iğne havada. Bu iğnenin havada olması önemli. Çünkü şuradan kolumuzu çevirdiğimizde iğne kumaşa batık olduğunda iğne kırılabilir. Allah muhafaza bu iğne gözümüze falan da fırlayabilir iğnenin ucu.
Ya da şu makinenin ayarlarında sıkıntı olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi 2'de diktik bir miktar. Kenarındaki kırmızı çizgi hizasını kadar diktik. Şimdi ayarımızı 4'e alıyoruz. Pardon, 4'e değil 3'e alıyoruz. İlk önce 1 ve 3'te diktik. Daha sonra 2'ye aldık, 2'de diktik. Şimdi tekrar 1 ve 3 olan kısmı alıyoruz. Bakın 1, 2, 3. Şimdi 3'te tekrar dikeceğiz. Burada baştaki diktiğimiz gibi şuradaki gibi düz dikecek. Hemen dikelim. İğnemizi havada yakalıyoruz. Şimdi bir miktar daha diktikten sonra şu 2'nin aynısını dikerek yukarı çıkacağız. Bunun için de kolumuzu 4 yazan kademeye getiriyoruz. Tekrar başa kadar dikeceğiz. Şimdi ben burada normalde şimdi şu anda ilik açma işlemi bitti. Ama ben burada tekrar kolumu 1 ile 3'e getirip bir miktar daha dikiyorum ki şurası sağlam olsun. İğnemizi havada bıraktığımız zaman dikiş ayağını kaldırıyorum. Şuradaki beyaz koldan kumaşımı alıyorum. Biraz geriye alacağım. Şu iplerimden kurtuluyorum. Bakınız. Gayet temiz, güzel bir ilik yeri açtık. Şimdi bu esnada ilik açıcı diye geçiyor bu. Hemen şu başlangıç noktasından bunun ucunu geçirip bitiş noktasından tekrar çıkarıyorum. Aradaki mesafeyi kestirerek ilik yerimi açıyorum. İliğimizi açmış bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.